İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi AUZEF'in 2024-2025 eğitim yılı, yani önümüzdeki eğitim yılı ücretleri belli oldu. Hemen şöyle AUZEF'in internet sitesine girelim. Şurada aday öğrenciye tıklayalım. Ücretler kısmına geldiğimizde ne kadar oldu ücretler birlikte bakalım. Lisans bölümlerinin ücretleri arkadaşlar neredeyse 1000 lira kadar artış olmuş ücretlerde. Çocuk gelişimi 2800 TL. Sadece bazı bölümlerin farklı. Geneli 2450 TL. İşletme yönetimi 2800 TL. Bir de uluslararası girişimcilik 2800 TL. Bunlar lisans bölümleri. Ön lisanslarında farklı değil. Ön lisanslar da aynı. Ön lisansların ücretleri de aynı. Ücretlerde pek bir fark yok. Ön lisans, adalet. Adalet zaten kapatıldı. Mevcut öğrenciler hala varsa 2450 TL. Bilgisayar programcılığı 2800 TL. E-ticaret ve pazarlama 2800, grafik tasarımı 2800, ilahiyat 2800. Burada bir tane ücreti düşük olan var. Kültürel miras ve turizm 1750 TL. Nedense bunun ücreti neden bu kadar düşükse. İş sağlığı ve güvenliği 2450 TL. Bunların da 2450 TL. Sosyal hizmetler 2800. Yaşlı bakımı 1750 TL. Yine web tasarımı ve kodlama 2800 TL. Burada sağlık alanında lisans tamamlama ücretleri var. Uzaktan öğretim programının ücretleri. Ücretleri arkadaşlar 1000 lira kadar, geçen yıla göre 1000 lira kadar zam yapılmış, artış yapılmış. Diğer üniversitelerde de durum farklı değil. Sadece Atatürk Üniversitesi'nin ücretleri henüz belli olmadı. Muhtemelen onların da 2500 TL civarı olacaktır. Bunları yılda iki defa ödüyorsunuz. 2450 TL yılda iki defa ödüyorsunuz. Birincisini güz döneminde, diğerini bahar döneminde ödüyorsunuz. Yeni kayıt olacaksanız da yine kaydınızı yaptıktan sonra ikinci üniversite ile olur, YKS ile olur. 2450 TL ücreti ödüyorsunuz. Yılın ortasında ikinci yarı yılda tekrardan aynı ücreti ödüyorsunuz. Yılda iki defa ödeniyor bu ücretler. Anadolu Üniversitesi'nin de ücretleri aşağı yukarı bu civardaydı. Onlara zaten daha önceki videolarımızda bakmıştık. Sadece Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin ücretleri henüz belli değil. Onlar da önümüzdeki süreçte belli olacaktır. Ortalama onların da 2500 TL civarı olacaktır arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi'nin sitesine bakalım. Şurada materyal ücretleri var. Hala belli olmamış bunlar. Geçen yılın ücretleri muhtemelen 2400 TL, 2500 TL civarı olacaktır. Geçen sene 1450 TL idi. 1000 lira kadar bunlarda da artış olacaktır. Anadolu Üniversitesi'nin zaten ücretleri belli. Anadolu Üniversitesi'nin ücretlerini de şuradan kılavuzlar kısmından bakabilirsiniz. Anadolu Üniversitesi'nin ücretleri de şurada arkadaşlar.
Anadolu Üniversitesi'nde AUZEF'e göre, yani İstanbul Üniversitesi'ne göre ücretler bazı bölümlerde daha düşük. Ortalama ücretler aynı arkadaşlar. 2000 lira olanlar var bazı bölümlerin. 2000 ile 2500 arası ön lisans programlarının ücretleri Anadolu Üniversitesi'nde. Sadece Atatürk Üniversitesi'nin ücretleri belli değil. Ücretler yavaş yavaş belli olmaya başladı. Ücretlerde geçen yıla göre 1000 lira civarı bir artış var arkadaşlar.